Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasına gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, senle gözyaşlarımla. Büyüyordun gözlerimde, yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde, gizli duam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şurada, sol yanımda. Ya da senli satırlarda, ya da seni anlattığım sayfalar dolusu mısralarda. Vardır her Mecnun'un yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası.